Dot net slash simcat slash image.
Kesin bugün atacaklar beni okuldan. O yüzden müdür çağırdı. Ay bir bekleyemediler ya. Yemedim okullarını. Ya dur hemen panik yapma, ben öğreneceğim, tamam mı? Merhaba Neriman Hanım, hoş geldiniz. Neden geldiniz? Allah Allah. Bana hesap da soruyorsun. Yok, e, bir sorun mu var diye merak ettik. Çünkü her şey yolunda da o yüzden. Bilmem artık. Bir müdürle görüşeyim de bir derdiniz, sıkıntınız var mı?
Evet arkadaşlar, bir, bir bölümün daha başına geldik. Şimdi sizlerle asfalt oynayacağız. Asphalt Nitro. Biraz kasıyor arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Şimdilik açılmasını bekliyorum. Bir açılırsa biraz sesini kısayım ya. Kendi sesimi duy- duyamayacaksınız yoksa. Başlasa mobil veri açmak zorundayım, yoksa internet gelmeyecek. Ödülü al diyeceğim de yükleniyor hala. Biraz hızlı olsa. Açıldı arkadaşlar. Güzel bir oyun. Oynuyorum. Arabam şimdi göreceksiniz arkadaşlar, tahmin ettiğiniz gibi. Belki de edemediniz. Mitsubishi arkadaşlar. Mitsubishi söyleyemiyorum ya. Mitsubishi mi? Mitsubishi. Mitsubishi arkadaşlar. Evet. Bu biraz kastı ya burada. Arabayı boya niye diyoruz biz? Bu benim hoşuma gidiyor ya, böyle kalsın. Bir yarış yapalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi hemen bir bir yarış yapalım. Polis olmak istemiyorum. Polis de kötü ya. Arkadaşlar bir dahaki videomda size nasıl video çektiğimi atacağım arkadaşlar. Evet. Bunu bilmeyenler olabilir. Bunu izleyeceksiniz arkadaşlar. Ya izlemeyen de olabilir. Fark etmiyor arkadaşlar. İzleyenler için öğreniyorum. Abone ol. Yani abone olursanız sevinirim. Fark etmiyor yine de yani. Ben size yardımcı olacağım bu konularda arkadaşlar.
Burada record able no nokta mobi yazıyor. Neyse arkadaşlar, şimdilik anlatmayayım. Biz oyunumuza dönelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok güzel bir oyuna benziyor. Ve arkada kaldık. Nitro da yok mu? Arkadaşlar kolay bir oyun. Yani güzel yani. Oynamanızı tavsiye ediyorum ben size. Şimdi gördüğünüz gibi saf dışı ettik. Yani dem saf dışı demek arkadaşlar pistten atmak demek. Yani arabayı devirdik. Herhalde arkamda. Evet arkamda, haritadan baktım. Adamı da geçemiyordum yani. Bugün bir şey oldu galiba. Harbiden güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Hatta bunun linkini de atayım ya. Ama Google Play Store'a yazsınız zaten. Ya da ben bunun linkini de atayım da size. Kolaylık olsun. Bir de drift çekince arkadaşlar size nitro veriyor. Şöyle driftler yan yan drift çekerseniz, drift çekerseniz size nitro veriyor. Oo, yanımda araba, hemen geçelim. Adam geçti resmen ya. Adam gitti, hala biz arkadayız arkadaşlar ya. Üf, keşke orada orada yapmasaydık. Biraz kastığı için size bu kadar olabiliyor yani. Kasması arkadaşlar ben onu geçerdim de her neyse. Ben zaten size oyun oynuyorum arkadaşlar arada sırada. Ben sadece size tanıtmak için bunu beğenirsiniz diye göster. Göstermek amaçlı yani. Evet, gerçekte canım sıkıldığında bazen de açarım oynarım yani. Evet bu kadar arkadaşlar. Kaybettim diyor. Ya ben adamı zaten almıştım ya, sorun yok yani.
Şimdi ileri gidiyoruz buradan arkadaşlar. Burada bu Snaki Adamo, ben Driver. Sonra arkadaşlar yarış ödülleri diyor. Çifte kredi bonusu diyor. Bu kadar böyle veriyorlar. Arkadaşlar şimdi göstereceğim şey size ara, araba aldırmanızı sağlıyor. Evet. Araba alabiliyorsunuz. Ya yarış yapıyorsunuz, yarış yapıyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Burada bastığım yer, bastığım mavi, işte kariyerin yanında hemen bir tane rakamlar var. Arkadaşlar görüyorsunuz. dokuz bin sekiz yüz elli yazıyor. dokuz, dokuz bin sekiz yüz elli yazıyor. Yanlış görmediniz. Bakın mavi. Hemen kariyerin yanında. Burası. Orada arkadaşlar, orada siz oradan araba alabiliyorsunuz. Evet, arabalar alıyorsunuz. Oradan araba alarak e, yarışları daha hızlı yapabiliyorsunuz yani. Mesela bakın şimdi gösterelim. Bu mesela. Burada rakamlar yazıyor, görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Mesela bunu ben alayım. Aldık. Bakın gördüğünüz. Aldık gitti yani. Kaç? elli tane kaldı. Bu araba mesela. Yani böyle arkadaşlar. Ya kolay bir oyun ya. Arkadaşlar burada videoyu bitireyim isterseniz artık yani. Biz bu bölümün daha sonuna geldik. İyi günler. Diğer videomuz video çekme.